Selam arkadaşlar. Bugün yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız Azra? Hiç kimsenin girmediği, terk edilmiş bir evi gezdirecek Azra bize.
Bugün burada arkadaşlar burada çok eskiden çok iyi kalpli bir teyze vardı. Herkese yardım ediyordu. Ve sonra hastalandı ve öldü.
Evet.
Sonra bu, bu çocuklar da bu eve hiç bakmadığı için bu evde böyle çürüdü gitti. Bugün bu evi gezeceğiz. Hadi gelin arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar. Azra bize köyde terk edilmiş bir evi gezdirecek. Zamanında burada çok iyi kalpli bir, herkese yardım eden bir teyze yaşıyormuş. Köylü çok severmiş onu. Daha sonra o kadın ölmüş, hastalanmış. Ne oldu Azra?
Burada ayak izleri var.
Buraya birisi girmeye çalışmış.
Bakın hem de bunlar keçinin ayak izleri.
Keçi mi? Yoksa farklı bir hayvan mı Azra?
Keçi, keçi ya da koyun. Hadi gelin girelim.
Hadi bakalım yavaş yavaş. Han, Azra, Han, hadi sen de gir Han. Hadi bakalım. Azra yavaş, beni bekleyin.
Anne ben
Evet arkadaşlar, Han korkuyor.
Arkadaşlar gelin.
Ay arkadaşlar, buraya yazılar falan yazmışlar. Burası ne böyle?
Oo, arkadaşlar burada bir tane mum var.
Arkadaşlar, okul olarak mı kullanmışlar burayı?
Ay.
Yoksa yaşlı teyze çocuklara okuma yazma mı öğretiyormuş?
Aa, bakın arkadaşlar burada lavabo var.
Aa, mutfağı da varmış arkadaşlar, teyzenin mutfağı.
Gelin burada da oda var.
Aa, burası da kocaman bir salon.
Bence burası sınıf olabilir.
Camları.
Teyze burada çocuklara.
Kapıyı da kırmışlar. Ne kadar kötü.
Bence arkadaşlar bu teyze burada çocuklara okuma yazma öğretiyormuş.
Evet, bu teyze çok iyi olduğu için köydeki çocuklara okuma yazma öğretmiş arkadaşlar.
Bir tane çıkıldım.
Ama arkadaşlar bakın bu ev, bakın. Bu ev terk ettikten sonra buraya gelmişler hep burada çiftlik kırmışlar.
Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar ya. Buraya hiç iyi bakmamışlar. Camlarını kırmışlar, kapılarını kırmışlar. Gel Yusuf, ayağına çivi falan batmasın oğlum.
Hadi bakalım öbür odasına gidelim.
Neyse, bir de dışarıyı gezelim bakalım dışarıda neler var. Bu teyzenin bahçesinde neler var. Evet.
Galiba burası okulu.
Okul, okul olarak mı kullanmış teyze burayı?
Aa arkadaşlar bence şuradaki evi bence teyzenin, buradaki de okulu. Bence de.
Hadi bakalım arkadaşlar, şurada bir terk edilmiş ev daha var, ona gidelim. Han yürü bakalım oğlum.
Sonra da size parkımızı gezdirelim. Okul.
Hadi bakalım.
Aa arkadaşlar siz, aklıma bir fikir geldi.
Yürüyün.
Bence burası o teyzenin okuluydu. Orada eviydi. Burada okulun parkıydı.
Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Neyse.
Ama okulun parkına hiç zarar gelmemiş.
Evet, galiba parka iyi bakmışlar.
Hadi gidelim bakalım terk edilmiş evi.
Şimdi gidelim.
Aklıma kim geldi?
Aa, ne geldi Han, aklına ne fikri geldi?
Buradan yürüsek.
Hadi bakalım. Az arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Burada da Atatürk'ün heykelini yapmışlar arkadaşlarıyla. Çok güzel.
Atatürk'ün arkadaşının bir tanesinin sakalları çok güzel.
Evet, sakalları da varmış. Hadi bakalım gidelim.
Hadi aa ama
Yusuf dur, oradan gidilmiyor galiba.
ama arkadaşlar biz bu evin kapısını bilmiyoruz.
Acaba hani arayalım beraber, koşun.
Evet, bu evin kapısı nerede acaba, girişi? Sen de mi bilmiyorsun?
Hadi koşun.
Hadi bakalım siz önden gidin, ben sizi arkadan çekeyim. Arkadaşlar bu Azra bizi köydeki en gizemli yere getirdi. Dikkat edelim arkadaşlar. Çamura falan düşmeyin çocuklar. Han dikkat et oğlum. Evet.
Ağaçlar.
Ne? Bu kapı, bu ev nasıl bir şey Azra böyle?
Ama dikkatli gidelim.
Etrafında hep otlar, çalılar. Han düşme, dikkat et.
Elif sen Han'a yardım et istersen.
Han sen buraya giremeyebilirsin. Sen dışarıda mı beklesen acaba?
Ben Han'a yardım edeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gelin Han.
Evet ablası sen Han'a yardım et. Bu nasıl bir ev Yusuf? Bu evin her tarafı çalılık olmuş.
Hadi gir.
Dikkat edin, üzerinize diken falan batmasın Azra. Kapı açılmıyor mu? İt bakalım Yusuf, itilmiyor mu? Ah evet, Yusuf kapıyı itti ve açtı. Yusuf dikkat edin, böyle yılan falan olabilir mi Azra burada? Bu köyde yılan yok mu? İnşallah arkadaşlar, ben yılandan çok korkarım.
Ay arkadaşlar burası lavabo.
Ay burası tuvaletmiş galiba. Burası nasıl bir ev?
Burası salon herhalde. Baksana herkes bir yere gidiyor.
Ay. Arkadaşlar bu ev iç içe geçmiş bir ev. Azra nasıl bir ev burası?
Bilmiyorum ki.
Tünel gibi böyle oradan oraya geçiş yapıyoruz.
Burada bir oda daha var arkadaşlar.
Burada bir oda daha var. Gizemli bir oda. Yusuf dur. İçeriden birisi çıkabilir mi? Azra.
Aa arkadaşlar burada tünel yapmışlar.
Arkadaşlar. Ne yapmışlar burada?
İlaç şişeleri var.
İlaç şişeleri var. Burada birini mi zarar vermişler?
Bence.
Ay bu nasıl bir ev? Burası da banyo mu acaba? Çeşme falan.
Arkadaşlar bence orası iyi kalpli birinin eviydi. Burada kötü kalpli bakın.
Evet. Evet evet. Ne? Azra. Neredesin?
Gelin.
Bu ev böyle nasıl bir şey? Tünel gibi birbirinin içinden geçiyor.
Ama burası ne? <laughs> Burası galiba salonuydu.
Han yanıma gel. Neredesin Han? Çıkalım bu evden bir an önce, ben çok korktum.
Bence de bakalım köyün başka bir yerlerini gezelim artık.
Neyse. Hadi bakalım. Azra Han'ı kucaklayabilir misin? Yusuf sen geç.
Sen in.
Ablası Han'a yardım et.
Gel. Gel aşkım.
Ablan indirsin, ben telefon tuttuğum için seni kucaklayamam. Teşekkürler Azra'cığım. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Yok.
Düşmeyin, dikkat edin. Aa, yabancılar var arkadaşlar.
Yabancılar bizi
Aha. Azra dikkat edin kendinize.
Gel hadi.
Bu köyden yabancılar geziyor. Ahan buradan gel.
Arkadaşlar takip edin.
Takip edin Yusuf, dikkat et oğlum.
Arkadaşlar bakın buradan yol.
Çalıların içinden geçiyoruz böyle. Yolda kalmamış bu evin yolu da hep otlar olmuş. Bakın ya, evi son kez size göstereyim. Her yerinden ağaçlar. Ah kapı çarptı. Kaçın.
Bir ses geldi.
Bir ses geldi evden.
Hadi şimdi
Hadi şimdi parka gidelim, biraz çocuklar eğlensin. Ne dersin Yusuf?
Çok korkuyorum.
Çok korktuk evet ya. Arkadaşlar ev bu şekilde.
Bakın burada ne yazıyor? Ölcüm Mahallesi Kuvayi Milliye Parkı.
Hadi bakalım parkta oynayalım biraz.
Şey teyze, ben Kuvayi Milliye'nin Milliye'nin ne olduğunu bilmiyorum. O ne? Kuvayi Milliye.
Ee, milletin bir araya gelip vatanını savunması.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Mesela kurtarması değil mi?
Evet, kurtarması düşmanlardan.
Buranın açık, buranın açık.
Hadi bakalım gidelim.
Bak buranın açık olsa bir şey olur mu? Şöyle bak, buranın açık. Hadi koşun bakalım.
Hadi bakalım gidelim. Han iyi misin? Evet. Yusuf ve Azra koşuyor.
Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ha bayılıyor.
Han ne oldu? Seni böcek mi ısırdı? Bir şey mi oldu?
Acaba ne oldu Hana arkadaşlar?
Han, Han iyi misin? Bana bak.
Hemen hemen koşun, Hana yardım etmeliyiz arkadaşlar.
Han ne oldu sana Han? Han iyi misin?
Hana yardım edin arkadaşlar.
Han iyi misin? İyi misin?
Hana bir şeyler oldu.
Bir şeyin var mı?
Like atarak hemen yardım edin.
Evet arkadaşlar, like atarak Han'a yardım edin. Han'ın iyileşmesini sağlayalım. Han iyi misin? İyi misin? Geçti mi?
İyi misin?
Bana bak. Geçti mi? İyi misin?
İyi misin?
Tamam. Geçti arkadaşlar. Han'a bir an evden çık. Seni yoksa bir böcek mi ısırdı? Aa.
Kırmızı.
Kırmızı böcek mi? Aa, Yusuf seni ısırmadı değil mi?
Yok, bizi ısırmadı.
Tamam arkadaşlar. Azra sen de iyisin değil mi?
Evet iyiyim.
Hadi gidelim parka gidelim. Parkı keşfedelim biraz.
Arkadaşlar bakın buraya bir şey olmuş.
Aa, Azra sen neye dönüşüyorsun böyle?
Bakın buram çizilmiş.
Siyaha dönüşüyorsun. Batman ne olacak? Örümcek mi ısırdı sen?
Şaka arkadaşlar, sizi kandırdık. Bunlar yaraydı.
Ay neyse şakaymış. İyi misin Han? Tamam hadi gidelim.
Hadi koşun koşun koşun.
Şimdi parkta birazcık oynasın çocuklar.
Şaka yaptım.
Şak sen de mi şaka yaptın? Evet. Evet arkadaşlar. Burası terk edilmiş park mı?
Ama arkadaşlar genelde mesela burası, burası okulun parkıydı. Çocuklar buraya bazen gelip oyun oynuyorlar.
Bu köyde hiç çocuk var mı Azra?
Evet arkadaşlar, benim bir tane iki tane arkadaşım var. Biz beraber gelmiştik şöyle burada oynamıştık onlarla.
Hmm. Evet.
Ne yapmıştık?
Han iyi misin? Gelebiliyor musun?
Arkadaşlar ne yapmıştık biliyor musunuz?
Ne yaptın Azra?
Kaydıraktan arkadaşımı ittim. <laughs>
Aa Azra sen sen bu köyün kötü kızı mısın yoksa?
Arkadaşlar bakın kaydırağın altına biraz taş koymuşlar. Koşuyorum bakalım ona.
Evet Han sen de hızlı yürü. Parka geldik arkadaşlar. Burası da köyün parkıymış. Burada çocuklar oynuyor.
Arkadaşlar biraz spor yapalım ya, gelin. Aa burası ıslak.
Hadi bakalım. Evet dün yağmur yağdığı için ıslak.
Gelin buraya bakın. Şuna.
Anne.
He, efendim.
Anneciğim.
Sen de karşıma.
Evet, burası köyün parkıymış arkadaşlar. Evet, Azra ve Yusuf bu şekilde oynuyor. Ya biraz yavaş yap Azra sen. Yusuf'un bacakları senin kadar uzun değil ya.
Bence iki ayağını da o tarafa koy. İki ayağını da bir tarafa koy. Öyle koy.
Han sen de bir şeye binmek ister misin? Hadi sen de buraya bin gel.
Teyze Han da şuraya binsin mi?
Gel bak, bu dönüyor. Hadi çık bakalım.
Düşer teyze. Ha sen de ben sen bence burada araba sür böyle. Hadi araba sür.
Evet, böyle bir köydeyiz arkadaşlar.
Bir ayağını koy, bir ayağını. Bir ayağını.
Hadi Azra bence gidelim artık, farklı bir yere gidelim.
Tamam arkadaşlar gidelim.
Hadi köyü yeniden devam edelim keşfetmeye.
Galiba küçük kahve şimdi bizi yakalar.
Kötü kalpli kadın bizi yakalar mı?
Hı?
Bak, o zaman buradan kaçmalıyız acilen.
Arkadaşlar ben çok yoruldum. Biraz oturalım isterseniz ya. Biraz mola verelim.
Hayır hayır Azra, burada beklerken kadın bizi gelebilir. Hadi Han yürü sen. Hadi gidelim Azra. Efendim? Sen de mi yoruldun? Yorulmadın mı?
Arkadaşlar şurada banklarda biraz oturalım bence.
Evet, biraz şurada mola verelim. Birazcık köy hakkında konuşalım Azra. Seninle ne dersin?
Ben köy hakkında hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Ama sen bu köye devamlı geliyorsun. Köydekileri tanıyorsun.
Ama arkadaşlar ben köyde yaşamadığım için ben Adana'da yaşıyorum ama hafta sonları okul okul bittiği için hafta sonları geliyorum.
Hmm. Hadi yürü bakalım.
Ben de bu sürü böcek hatırladım.
Sen seni böcek, böcek ısırmadı mı arkadaşlar? Ne kadar güzel bir köy. Yemyeşil her taraf.
Evet. Ben de tatlı mı?
Arkadaşlar bakar mısınız şuraya?
Evet, çok güzel.
Bazen buraya bir tane amca geliyor. Böyle koyunları var, keçileri var. Onları otlatıyor.
Ha, burası onun için. İnek de geliyormuş Yusuf.
Arkadaşlar burada bir tane çiçek.
Aa, çiçekler de çok güzel.
Bu çiçeğin adı osuruk çiçeği.
Ne? <laughs> Yusuf bunu kimse kokuyor mu?
Kokuyor. Hı hı.
Koparma o zaman sakın.
Yapayım mı?
Hadi gidelim mi?
Biraz oturalım ya.
Hadi biraz oturun siz, dinlenin. Arkadaşlar bu şekilde bu köyün evlerini gezdik.
Teyze sen de bence biraz köy hakkında konuş.
Bunlar terk edilmiş iki tane evi gezdik sizinle. Bu videomuzu izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup like atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.